Nevin'in ve Nurşen'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir börek yapacağım. Değişik bir börek. Farklı, ben arkadaşımda yemiştim. Çok hoşuma gitti. Çok farklı bir börekti. Aynısından yapacağım ve bunu ben sizlerle paylaşacağım. Bunun için bana yarım kilo kıyma, 2 yumurta, 1 su bardağı süt, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 orta boy soğan, 1 çay kaşığı sıvı yağ, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik. Fakat isterseniz baharatları çoğaltıp azaltmak size kalmış. Ayrıca böreğin yarısı kıymalı olacak, yarısı da patates haşladım, hazırladım. Ondan olacak. Bunun için bana 1 kilo yufka aldım. Çok güzel açılmış. Bakın özel yufkacımız var bizim. Bundan yapacağım. Güzelce tepsime yerleştireceğim ve bunları da sizlerle aşama aşama göstereceğim. Yalnız öncelikle şimdi kıymamı kavurmakla işe başlayacağım. Arkadaşlar soğanımı biraz kavurdum. Şimdi yarım kilo kıymamı ilave ediyorum. Bunu güzelce bununla beraber soğanımın içine 3 kaşık kadar sıvı yağ koydum. Sıvı yağla kavurdum onu. Bunu böyle güzelce. Buna şey koymayacağım. Baharat koyacağım. Sadece salça falan koymayacağım. Çünkü salça bu böreğin içine gitmez. Bunu güzelce böyle. Güzelce. Hatta baharatlarımı da ekleyeyim buna. Beraber karıştırayım böreğimi. Tuzumu da ilave ediyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz ayarladım. Çünkü bayağı bir yufkası var, kıyması var, malzemesi. Güzelce böyle çok güzel bir börek olacak. Ve bir de pratik yani hazır yufka açmakla uğraşmayanlar için, bilmeyen, açmasını bilmeyen insanlarımız var. Açarak da yapabilirdim ama ben çok pratik olmasını istedim. Sizlerle pratik börek nasıl yapılır? Yufka açmayla uğraşamayan insanlarımız var veya açamayanlar var. Güzel bir börek nasıl yapabilirim diye düşündüğü zaman hemen açıp bunu izleyebilir ve çok da çabuk pratik yapabilir. Evinde gelen misafirlerini ağırlayabilir, evinde çoluk çocuğu yiyebilir, çok kendileri seviyor olabilir. Yani bu kadar basit yani arkadaşlar.
Arkadaşlar kalan patatesimi de böyle bir çay kaşığı, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı da kekik koydum. Bunu da böyle hazırladım. Böreğimin yarısı bundan, yarısı kıyma sosumu da hazırladım. Soğumaya bıraktım. Güzelce kıymamı da kavurdum. Bunun için şöyle yumurtamı kırıyorum. Bir tanesini yumurtamın sarısını üstü için ayırıyorum. Beyazını yufkamın arasına koyacağım. Sosuma yapıyorum. İçine ayrıyeten bir yumurta daha kırıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt. Bunları güzelce böyle güzelce çırpacağım. Ondan sonra yufkalarımın arasına bir bunlardan süreceğim, bir malzeme koyacağım. Bir bunlardan süreceğim, bir malzeme koyacağım. Ve böreğimi böyle yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yufkamı açtım böyle. Açtım. Şimdi bunu güzelce bu soslarımla böyle böyle her tarafını ıslatacağım. Yumurta, süt ve sıvı yağ. Güzel olsun, yumuşak olsun diye. Böreğimi böyle her tarafına gezdirerek.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Arkadaşlar şimdi böreğimin üstüne güzelce role halinde yaptım. Çocuklar rahat durmadığı için orasının çekimini doğru düz yapamadım. Size gösteremedim. Bir yaramaz çocuk var burada. Burak'ım var benim burada. Şimdi bunların üzerine yumurtanın sarısını süreceğim. Güzelce patates ve kıymalı. Farkındasınız değil mi? Ne kadar güzel oldu. Şu görüntüye bakın.
Ne yapacağız şimdi?
Böyle.
Olur.
Tamam aşkım. Çok teşekkür ederim. Benim oğlum çok akıllı. Çok kızdırıyor babaannesini. Her şeyi o yapmak istiyor. Ama olmaz ki diyorum ama anlamıyor beni. Hadi gel bu tarafa da sen sür. Çevireyim şimdi sana. Ah, şimdi sen sür biraz da amcası. Hadi. Hadi sür.
Ay.
Hadi sür. Sür sür. Hadi güzelce üstüne sür.
Ay. Evet arkadaşlar.
Hadi. Heh, söyle anlat.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle çekip yapacağız.
Hı hı. Tamam, yine yumurta al.
Çok güzel bir yumurta.
Yumurta al.
İki yumurta.
Hı hı. Şöyle sür. Buna sür. Hepsine sür. Hep aynısına sürme. Bunlara da sür. Arkadaşlar güzelce yumurtalarını sürdüm. Üstüne şimdi biraz susam koyayım şöyle. Susam koymak da tamamen size ait. Ben böyle susam koyayım dedim. Yumurtalarını sürdüm ya. Böyle susamını da koyayım güzelce. Hem dedim bu bizim bir akşam <laughs> yemeğimiz olur artık. Çünkü yemek yapamadım. Yanına da bir salata falan bir şeyler yaparım artık, ya da çayla da olabilir. Evet, şimdi 200 derecede ısıttığım fırınıma bunu koyacağım. Güzelce kıpkırmızı pişireceğim. Pişirdikten sonra da sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar böreğim pişti. Bakın burası patatesli, bu tarafı kıymalı. İki çeşit şey bir arada. Zevkine göre bizim evdekilerin kimisi kıymalı, kimisi patatesli sevdiği için iki çeşit yaptım. Ve çok da lezzetli oldu. Şöyle bir tane patatesliden çıkartayım. Şöyle patatesliden bir tane alayım tabağıma. Bir tane de kıymalıdan alayım. İkisinden de göstermek istiyorum. Çok sıcak daha. Yeni çıkarttım çünkü. Bakın arkadaşlar. O kadar lezzetli, o kadar güzel bir şey oluyor ki. Kıyır kıyır bak bir de bakın. Bakın şeyine. İçi yumuşacık. Mis gibi. Şöyle hatta ikiye kırabilirim onu. Şöyle.
Bakın içine şöyle arkadaşlar, ne kadar güzel olduğuna, ne kadar leziz olduğunu görüyorsunuz. Bu börek böyle yenir. Şimdi bunun yanına güzel bir çay yapıyoruz. Bir güzelce çayla beraber yiyoruz. Sizlere de tavsiye ediyorum. Evet, şöyle de göstereyim güzelce. Nevin'in ve Nurşen'in mutfağından bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.